engellimiz Türk dışında açıkçası. Yani muhtemelen konfeksiyon deneyelim de terzilik yok olan meslek daha arasam diyorsun. Kod diken usta da e, Tabii yani e, artık emek yoğun sektörün tamamında yaşanan sıkıntı. De... Bu sektör emek olmuyor. Sektör karşılığı var. i̇şçi salıyor şu an. Müthiş iş Dolayısıyla Avrupa'nın terk ettiği biz de terk ettiği onu kod diken demeyelim. Kod e, aslında içimizdeki terzi bir tarihine göre daha erken. Ondan önce genelde kumaş ve takım elbise sektörü yoğun. E, 700 esnafa kadar ulaşan bir rakam var burada. 700 esnafın her birinde en az 2, en fazla da 10-14 kişilik olan kadro olur. kadro derken yani bunlar usta çırak ilişkisini yetişen ekiplerle yapıldı. <laughs> Tabii 90'lı yıllardan sonra bilhassa 2000'ler bunun hızlandığı geriye doğru gittiği dönem yaşandı. 2000'lerden sonra sayı gitgide hızlıca aşağıya gitti. Son 10 yıldır da artık e, tavas için konuştuğumuzda 50 işletmenin bunlardan e, 15-20 tanesinin imalat, diğerlerinin fason olarak çalıştığı bir işlet hastada da toplamda şu an e, bizim tarzımızdaki küçük işletmeler yıllık üretime baktığımızda 20 ile 50 bin parça arasında mal şey var. E, bizim maliyet hesabımızda şöyle bir şey var. E, biz doğrudan kumaşı fabrikadaki e, e, tabir ki geçen maldan alıyoruz. Ustalığımız üzerine konuyor. Şöyle ki bir kumaş kullanıyoruz. Kesim maliyetini düşürmüş oluyoruz. Yani kumaş maliyetini en düşük seviyede tutarak üretim yapıyoruz. Yani tavasını malı satılıyor. Aslında tabi ben tam rakamı bilemeyebilirim ama haftalık bazda 15 bin parça para e, ürün çıkıyor. Oluyor. Yani ben genelde kot pantolon olarak. Yapıyorum. Birkaç tane de kumaş pantolon işletmeniz var. Ama en genç üreticimiz artık yani makineden anlayan usta. Bizde bütün makineciler ustadır aynı zamanda. Yani konfeksiyon sektöründeki gibi makinacı değil aynı zamanda ustadır. Yani hangi bölümüne geçerse geçsin, takım elbisenin ceketin hangi bölümüne geçerse geçsin. O makineyi kullanabilen, o cebi yapabilen usta arkadaşlarımız var. Ama bu da son dönemini yaşıyor. Yani elimizde artık son ustalar var. Tabii bu bu malı işlemek, kesmek biraz da teknik bilgiye sahip olmayı gerektiriyor. Kesim yapabiliyoruz. Bu sayımız ise neredeyse e, bir elin parmakları kadar kaldı artık. Muhtemeldir ki bu sektör kendiliğinden burada dükkan kapatacak yani. Gözükemez. Kod 80'den sonra. Şu an Tabii ben de kota yo yoğunlaşmakta fayda var çünkü şey yok. 80 öncesi fayda. 30 yıllık 90'dan sonra. 90'da, 30 yıllık. 90 30 yıl önce 700 tane işletme var. 95'li rakamlarda 700 Şimdi işletme. Şimdi 50 işletmeye düştü. Bunun da yarısı fasona döndü. Evet. Apples Burabani Malataka Mochi